Zafer Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Ümit Özdağ, Kocaeli'de gerçekleştirilen ikinci olağan il kongresine katıldı. Kongrede mevcut başkan Ender Oğuz tek aday oldu.
Kıymetli misafirler, bu kutlu görev bizlere Sayın Genel Başkanımız tarafından tebliğ edildiğinde yaklaşık 8 ve 9 ay önce iki ilçe teşkilatımız ve çok az sayıda üye kaydımız vardı. Biz o günden sonra yollara revan olacağımızı, gecemize gündüzümüze katacağımızı, büyük bir mücadele örneği vereceğimizi biliyorduk. Fakat bu bizi korkutmadı. Çünkü önümüzde rehber olan, her ile, her ilçeye, her beldede ayak izi olan büyük bir mücadele örneği veren Sayın Genel Başkanımızın bu büyük bir mücadele örneği bizlere ışık oldu, bizlere rehber oldu. Onun noktasında büyük bir mücadele ederek yola revan oldu. Yoktu. Ama her ortamda, her platformda dediğimiz gibi bizim içimizde iman, bizim içimizde inanç, bizim içimizde Kuvayi Milliye ruhu vardı. O noktada mücadele.
Zafer Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Ümit Özdağ, Kocaeli'de gerçekleştirilen ikinci olağan il kongresinde önemli açıklamalarda bulundu.
Türkiye'de ilk il kongresini yapan il olmalarından ötürü de hepinizin önünde teşekkürlerimi iletiyorum. Sayın Başkan, gayet iyi biliyorsunuz. Ülkemizin ağır bir ekonomik krizden geçtiğini her gün yaşıyoruz. Dar gelirli ve sabit gelirli vatandaşlarımızın milli gelirden aldığı pay son 5 yılda azaldı ve azalmaya devam ediyor.